Sefer kocacığım, haydi kalk. Vakit uyku vakti değil. Yaylaya çıkarma yapıyoruz.
Oh. Nahide? Hmm. Kalkmayacağım. Nahide ne yapıyorsun ya? Üf. Ben gelememiş böyle. Ben bugün kendime tatil ilan ettim. Gel tatile beraber çıkalım. <laughs>
Ya olmaz kocacığım ya. Çok daha mühim işlerimiz var. Kalk haydi giyin, gidiyoruz. Hadi yaylaya gidiyoruz.
Ya saçmalama, şu sıcacık yatak bırakılır da buz gibi yaylaya çıkılır mı şimdi? Gel şuraya.
Ya hadi. Ya Kuzey'le Yıldız'ın yangınına körükle gideceğiz.
Nahide ne yıldızı, ne körüğü, ne yangını, ne diyorsun ya?
Kuzey var ya, Yıldız'a aşık olmuş.
Kuzey Yıldız'a aşık mı olmuş?
Hı.
Sen nereden biliyorsun?
Yıldız buradaydı, o anlattı her şeyi.
Ne yapmış? İlan aşk falan mı etmiş?
On gibi bir şey. Bizim şimdi bu süreci hızlandırmamız lazım. Kuzey bizim zamanında aşkımızın ateşini nasıl harladıysa biz de onun aşkının ateşini harlayacağız.
Ben kılımı kıpırdatmam.
Bak şimdi. Niye?
Ya Kuzey bizim ateşimizi harlamışmış. O zaman harladığı zaman senin bana bir karşılığın vardı yani. Seviyordun sen de beni. Yıldız Kuzey mi seviyordu Allah aşkına yani?
Sevmek ne demek? Tabii ki seviyor. Hem de eskisinden daha da seviyor.
Se- seviyor olabilir. Bu affettiği anlamına gelmez ama yani.
Uyan da balığa çıkalım Sefer Reis. Yıldız Kuzey'i affetti de istemem yan cebime koy yapıyor.
Yıldız affettiyse affetsin. Ben affetmem. Bana o kadar şey çektirdi. Ben unutamam bunları yani.
Yapma Sefer. Yıldız senin için neyse Kuzey de o. Öyle silip atamazsın.
Ee, o beni yirmi yıl önce ama silip attı.
Tamam siz de o zaman sil baştan başlarsınız. Haydi.
Başlayamam Nahide sil baştan falan. Nefret ve hasret dolu yıllarıma ihanet edemem.
Sefer kocacığım haydi kalk, geç kalacağız.
Sen geç kalacaksın Nahide, ben değil.
Ya illa benim mi sen giydirmem gerekiyor ama hadi.
Yok Nahide istemiyorum ya, yemezler.
Bak ne buldum. yirmi bir sene evvel Kuzey'in sana aldığı kazak. Hem affetmem diyorsun hem de kazağını hala saklıyor.
Nahide uğraşma, giymeyeceğim tamam.
Ya hangisini koyayım? Bunları mı koyayım, bunu mu koyayım?
Nahide koyma hiçbirini, istemiyorum hiçbirini koymanı falan.
Ya dur çekiştirme. Sen bırak.
Ya bırak çek.
Çekiştirme diyorum. Ya bırak. Ya, ya anam. Ya ne yaptın ya?
Canım kaza yırttın. Aferin.
Senin yüzünden oldu Nahide yani. Ben o Kuzey için parmağımı falan kıpırdatmam diyorum. Anla şunu ya.
Ya bacım affettim diyor. Sana ne oluyor? Sen bu inadın ne?
Ya bana ne bacım affettiyse? Ben affetmiyorum. Bana yaptıklarını bir düşünsün yani. Ne yapacak? Gelip bana da mı ilanı aşk edecek? Adımı dağlara mı haykıracak Sefer Sefer diye? Affetmiyorum.
Hayırdır Sefer Reis? Kıskanıyor musun sen?
Ya Nahide bak kafanızı bir açın ya. Adam daha boşanalı karısından ayrılalı ne oldu ya? Hemen bacıma mı vurulmuş, aşık olmuş?
Niye? Sen de bana sevdalanmadan önce sümüklüğün tekine aşıktın.
Nahide on yaşındaydım. Sümüklü dediğin de Nicole Kidman'dı.
He, orijinaline ulaşamayınca çakmasına kaldım diyorsun yani.
Nahide ne alaka yani? Sen Nicole'la sen aynı şey misiniz ya? O Nicole sen Nahide'sin.
Bunu sonra konuşacağız Sefer Reis. Bir dakika ya. Söyle bakayım sen bana. Sen Yıldız'la Kuzey'in sevgili olmasını niye istemiyorsun?
Korkuyorum. Tamam mı Nahide? Korkuyorum. Yine aynı şeyleri yaşatır diye korkuyorum o hain geç.
Kime? Sağ mı, Yıldız'a mı?
İkimize de.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Sizin üçünüzün de işini boşaltması lazım. Ben bunu organize edeceğim.
Hayret bir şey ya. Nicole Kidman altmış yedi doğumlu yani. Ablam sayılır o benim. Kıskandığın insana bak.